Takvim yaprağı düşerken Filistin'in evleri, bahçeleri, mezarları da birer birer düştü. Kudüs. Her taşında dua, her duvarında tarih vardı. Ve o gün çelik oklarla kirletildi. Çocuklar gözlerinin önünde alınan babalarını, yıkılan evlerini, kaybolan arkadaşlarını unutmadı.
Çaresiz doktorlar ve hemşireler etrafımızda. Arkanızda zarif bir vedadan başka hiçbir şey bırakmadan, tarihe aldırmadan ölmek iyidir.
Filistin'de eser matem havası. Kurumuş günlerdir yaş akan oluk. Gazze semasında bomban arası. Filistin'de essin huzur yerleri. Neredesin? Vur artık göz sahilime. Dalga dalga olup vur be gözyaşım.
Olduğumuzdan daha büyük milletiz. İbaret değiliz. Edirne'den Kars'tan kanayan bir yaradır Doğu Türkistan. Dalgalansın gök bayrak, var olsun vatan. Kanayan bir yaradır Doğu Türkistan.
Her birine verilmiş temelde bütün haklar. Hür doğar ve hür yaşar İnsanların tamamı. İnsanlığa önem verip bu bildiri yayınlandı. Bütün insanlık sevinip derin uykudan uyandı. Tüm insanlar el ele, adaletli yaşamalı. Renklerin kardeşliği gibi insanca yaşamalı. Sevgi çiçekleridir yeryüzünün bayrağı. Gülsün evrenin yüzü, dolsun barışın çağı. Atatürk dedi ki, insan hakları uygar yaşamın temelidir. Çağımızın en üst değeridir. Güvencesi demokrasidir.
Dünya İnsan Hakları Günü çerçevesinde bugün Şehit Sebahattin Bozo İmam Hatip Ortaokulumuz ve ortaokulumuzun düzenlediği İnsan Hakları programına katıldık. Programda özellikle Filistin halkının ve Doğu Türkistan halkının çekmiş olduğu sıkıntıları öğrencilerimizle paylaştık. Programın ardından okulumuzun velileri ve öğretmenleri tarafından el emeği göz nuru olarak hazırlanan Hayır Çarşısı'ndayız şu anda. Öğrenci velilerimiz ve ilimizin protokolü Hayır Çarşısı'nı ziyaret ediyoruz. Burada elde edilecek gelir Filistin halkının yaralarını sarmak üzere Türk Diyanet Vakfı tarafından Filistin'e gönderilecektir.